Etkili olan kuraklık doğada kendisini göstermeye devam ediyor. Türkiye'nin en büyük tatlı su gölü olan Beyşehir Gölü kenarında Milli Park sahasında bulunan sulak alan kurudu, içindeki balıklarsa telef oldu.
Aşırı aşırı e, e, küresel ısınma, yani kuraklık olduğundan dolayı, burası çukur olduğundan dolayı gölden irtibat kesildi. Kesildikten dolayı da e, balıklar içinde canlılar öldü. Şimdi şuradan itibaren e, beş yüz metre gitsen gölü öyle görürsün.
Kuruyan alanda iki üç kilogram ağırlığında onlarca balık ölüsü birikti. Sığlaşan kesimlerde sıkışan küçük balıklarsa balıkçılara yem olmaya başladı.
Çok şiddetli sı- sıcak olduğundan dolayı birden e, irtibatı gölle kesti. Burada insanların fazla gelip gitmediği yer, olduğu yer olduğundan dolayı işte bu, bu hale gelmiş ama çok üzüldük.
Göl kenarındaki manzarayı görenlerse hem çok üzülüyor hem de şaşkınlığını gizleyemiyor.
Şu görmüş olduğunuz alanda e, çok güzel su kuşları olmaktaydı. Eskişehir'e gidip bir ay sonra geldiğimde ne yazık ki buranın kurumuş olduğunu ve balıkların da ölmüş olduğunu gördüm. E, kuraklık e, ne yazık ki o kadar büyük balıklar var ki yani bir kiloluk falan balıklar. Şu anda zaten bir e, sazın kenarında kalmış. Onlar da küçük akbalıkçılar küçük balıkları yok etmeye başlamışlar. Onları yiyorlar. E, durum kötü yani. Gerçekten güzel bir yerdi burası. Ben e, sık sık gelip burada kuş fotoğrafları çekiyordum.